Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün Samsun'un meşhur olan çakallı menemeni yapmak istiyorum. Dilerseniz gelin hep birlikte yapalım. Öncelikle 2 adet biberimizi güzelce çekirdeklerini ayıklıyoruz ve ince olacak şekilde doğruyoruz. Mutlaka ben tariflerimde açıklamalar kısmında mutlaka malzemeleri ve yapılış şeklini yazmaya özen gösteriyorum. Ve doğrayıp kenara aldığımız biberleri ve daha sonra domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer denerseniz yorumlarda fikir ve önerilerinizi de paylaşırsanız mutlu olurum. Ve domateslerimizi ince küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Ve tavamızı 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ve arkasından doğramış olduğumuz biberleri ekliyoruz. Ve bu şekilde biberler güzelce tereyağı yanmadan güzelce kavruluyor. Ve kavrulan biberlerin üzerine domates ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bu tarif 2 kişi çok rahat bir şekilde yetiyor. Ve pişen ve özleşen güzelce bir patates ezicisiyle güzelce bir eziyoruz. Siz dilerseniz zorlanırsanız tezgaha da alıp ezebilirsiniz. Ve ezmiş olduğumuz domatesleri gördüğünüz gibi pürüzsüz. Ve ben 4 adet yumurtanın sadece sarısını ekledim. Siz 3 yumurta da kırabilirsiniz, 5 de. O sizin tercihinize bağlı. Ve arkasından bir çay bardağı kadar da kaşar ekledim. Ve hızlıca güzelce karıştırıyorum. Ocağı mutlaka orta ateşe alıyoruz bu aşamada. Ve görmüş olduğunuz gibi menemenimiz hazır ve tadıma bakıyoruz. Gerçekten şahane. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.